Günümüzden yüz elli üç yıl önce Amerika'nın Montana yakınlarında Marias Nehri kıyılarında gelmiş geçmiş en büyük katliamlardan birisi yaşandı. Hedefleri o köy olmadığı halde beyazlar yanlış yere saldırdıklarını bile bile iki yüzü aşkın kadını ve çocuğu şafak sökerken, soğuktan korunmak için birbirlerine sokulmuş halde uyurlarken katletti. Marias katliamı, diğer adıyla Baker katliamı işte tam olarak böyle oldu. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında şimdiki Kanada-A B D sınırında Gold Rush yani altına hücum olayının kalıntıları devam ediyor ve beyaz Avrupalılar Kızılderililerin yüzyıllardır yaşadığı topraklara adeta el koyuyor, onların geleneklerine saygı göstermiyor ve adetleriyle dalga geçiyordu. Bilmeyenler için altına hücum olayı şöyle. bin sekiz yüz kırklar ile bin sekiz yüz elliler arasında Amerika'ya çalışmaya gelen Avrupalılar el değmemiş Amerikan topraklarında fazlaca altın bulmaya başlıyor. Haliyle bu altın bulma söylentileri yayılıyor ve haber Avrupa'ya kadar ulaşıyor. Söylentileri duyan üç yüz binden fazla insan topraklarında bolca altın bulunan Amerika'ya kazma küreklerle göç etmeye başlıyor. Bu olay da tarihe Gold Rush yani altına hücum olarak geçiyor. Bu olayın kalıntılarıyla o topraklara bolca Avrupalı yerleşiyor ve her zaman olduğu gibi sömürüye başlıyorlar. Amerika'da Montana'nın Blackfeet yani kara ayakların yerleşim bölgelerinde birçok Kızılderili kabile kendi hallerinde yaşıyorlar. Zaten beyaz adamlarla geçmiş yıllardan fazlaca husumeti var bu kabilelerin. Fakat nadir de olsa ticaretler yapılıyor. Bir nevi komşu olan bu insanlar düşe kalka da olsa barışa yakın bir şekilde yaşıyorlar. Hatta beyaz adamlarla yerliler arasında kız alıp verme durumları falan da oluyor nadiren. Ama siz bu detayı unutmayın. Az sonra bu durumdan birilerinin başı fena halde yanacak. Katliamın adını aldığı aynı bölgede Marias Nehri yakınlarında Pigeon ya da diğer adıyla Pikani Kızılderilileri yaşıyor. Bu kabilede Owl Child adında genç bir Pikani ki biz hikayenin kalanında ona baykuş diyelim, yapmaması gereken bir ticaret yapıyor ve Malcolm Clark adındaki beyaz tüccarla alışveriş yapıyorlar. Fakat fazlaca saf olan genç baykuş beyaz adama güvenmemesi gerektiğini öğreniyor. Çünkü yaptıkları alışverişte beyaz adam ürünleri alıyor fakat veriş kısmında ortadan toz oluyor. Yani baykuşun parasını geri vermiyor. Bu durumun üstüne baykuş intikam almak istiyor. Kafasında planlar kuruyor ve gizlice Clark'ın çiftliğine giderek oradaki atları çalıyor. Fakat planında aksilik yaşayan baykuş çiftlikten kaçabilse de bu onun görülmesine engel olmuyor. Clark'ın adamları atları kimin çaldığını görüyor. Clark ve oğlu adamlarının yanına alarak hemen yola çıkıyor ve baykuşun izini sürüyor. Baykuş kara ayakların bölgesinde kabilesinin önünde yakalanıyor. Oracıkta falakaya yatırılıyor ve dövülüyor. Baykuş'un kabilesi çok güçlü bir kabile olmadığı ve Clark'ın adamları kalabalık geldiği için duruma müdahil olamıyorlar. Baykuş atları kendi borcunun karşılığında çaldığını söylese de Clark'ın umrunda olmuyor ve onu kabilesinin önünde rezil ederek atlarını geri alıp gidiyor. Ama bu mesele tabii ki orada kapanmıyor.
Bu sırada Clark halinden memnun, atlarını da geri almışken azgınlığı ve taşkınlığı durmuyor. Kabile arasında bir dedikodu yayılmaya başlıyor. Söylenene göre Clark Pikanilerden yani kara ayaklardan bir kıza da tecavüz ediyor. Kabileye yayılan bu haber karşısında boş durmuyor ve Baykuş'a desteğini gösteriyor. Bizim saf Baykuş tecavüze uğrayan kızla evleniyor ve hem borcu hem yediği dayak hem de karısının geçmişteki tecavüz olayıyla Clark'a daha da kurulmaya devam ediyor. Baykuş bir süre sonra dayanamıyor ve durumu gururuna yediremez halde tekrar planlar kuruyor. Kabilesiyle bir grup oluşturup Clark'ın çiftliğini basıyor, onurunu geri kazanmak adına onu kabilesinin önünde falakaya yatıran, karısına tecavüz etmiş olan Clark'ı öldürüyor ve oğlunu da ağır yaralı bırakarak kaçıyor. Clark'ın oğlu da ağır yaralı oluşundan çok fazla dayanamayıp hayatını kaybediyor. Tüm bunlar yaşanırken hem kabileler hem de beyazların cemiyeti bu olaylardan pek tabii haberdar oluyor. Zaten Avrupalı Amerikalı beyazlar kabilelerin bir hatasını kollarken kendilerinden olan Clark ve oğlunun ölümü saldırı için çok iyi bir sebep oluyor. Beyaz halk kendi ordularına çağrılar yaparak bu durumun cezasız kalmaması adına ellerinden geleni yapıyorlar. Hatta durum uzayarak isyanlara ve taşkınlıklara kadar gidiyor. Sonunda bu durumdan dönemin Amerikan ordusunun haberi oluyor. Ve tabii ki kim haklı kim haksız sorusunu sormaya bile gerek duymuyorlar. Beyaz olduğu yerde kara ayakların haklı olmasının imkanı olmadığını düşünerek Kara Ayaklar Konfederasyonu'na bir çağrı yolluyorlar. Ve Clark'ın ölümünde sorumlu olan Baykuş'un infazını isteyerek iki hafta süre veriyorlar. Bu olayların ardında Baykuş hamile karısını alıyor ve Kara Ayak Konfederasyon şefinin yani Mountain Şef'in kabilesine kaçıyor. Tabii beyazların arasında isyanlar çıktığından ve birkaç ay sonra cesedinin talep edileceğinden bir haber yaşamaya başlıyorlar. Baykuş'un karısı doğum yapıyor. Beyaz bir çocuk doğuruyor. Yani tecavüzün eseri niteliğinde bir çocuk dünyaya geliyor. Fakat kısa bir süre sonra haber geliyor. Karısı ve yeni doğmuş beyaz çocuğuyla şefin yanında saklanırken ordu şefe bir haber gönderiyor ve dediğim gibi iki hafta süre vererek Baykuş'un cansız bedenini istiyorlar. Kızılderili şef onurlu bir adam. Bu talebi reddediyor ve Amerikan ordusu tarafından kendilerine tanınan iki hafta süre geçiyor. Ordu bu talebe gelen red cevabıyla hazırlanmaya başlıyor. Bu olayı hem beyaz halklarının gazını alarak hem de gövde gösterisi yapmak isteyerek oldukça büyükmüş gibi lanse ediyorlar. Saldırıyı yapacak bir süvari birliği hazırlanıyor. Bu birliğin başına ikonikleşen sözüyle en iyi Kızılderili ölü Kızılderilidir sözünün sahibi olan General Sheridan, Ayyaş binbaşı Eugene Baker geçiriyor ve mektubuna ekliyor. Montana vatandaşlarının canlarını ve mallarını korumak için talebimizi reddeden o çete lideri şefe iyi bir darbe vurmanı istiyorum. Sert bir darbe. Emri veren general zaten yaşamı boyunca Kızılderililerle savaşmış ve onları ezeli düşmanları olarak görmüş bir adamdı. Onlarla nasıl savaşılacağını biliyordu. Kabileler kış mevsiminde erzaklarını korumak için bir araya geliyordu ve aynı zamanda ısıdan tasarruf etmek için topluluk halinde beraber yatıyordu.
General bunu çok iyi biliyordu ve tüm bu bilgileri binbaşı Baker'a da aktarmıştı. on dokuz Ocak bin sekiz yüz yetmiş günü saldırıya hazırlanan binbaşı Baker'a askerleri tarafından bir keşif raporu ulaşır. Rapora göre Kara Ayaklar'ın şefinin önderliğinde bir grup ve ona sığınan Baykuş, Marias Nehri'nin kıyısındaki Kızılderili yerleşkesinde kamp yapıyordur. Baker hemen askerlerini toplar ve zorlu kış şartlarında hareket ederek şefin kamp yaptığı söylenen alana hareket yapabilecek mesafeye kadar gelir ve saldırı için her şey hazırdır. Tüm bunlar yaşanırken şefin kulağına bu durumun istihbaratı gelir. Şef dertlerinin yalnızca kendisi ve baykuş olduğunu düşünerek hemen yerleşkeyi terk eder. Şefin o kampı terk ettiğinden Baker'ın da haberi olur ve askerleriyle şefin gittiği söylenen yere bir sonraki yerleşkeye ilerleme emri verir. Hücumdan hemen önce Baker'ın yanına gelen bir keşif askeri Baker'a şefin hücum edecekleri köyde olmadığını ve yanlış köye saldıracaklarını söyler. Fakat alkolik binbaşı duruma ikna olmaz. Hava eksi kırk dereceye yakınken kendisi ve askerlerinin ısı kaynağı olarak gördüğü alkolünü tüketmeye devam eder. Baker'a yanlış köye saldıracaklarını söyleyen keşif askeri doğru söylüyordur. Fakat uyarısının başka bir sebebi daha vardır. Başta söylediğim kız alıp verme mevzusu vardı ya, Baker'ın saldıracağı köy Kızılderili olan kendi karısının köyüdür ve karısı da ailesinin yanında o köydedir. Tabii tüm bunları Baker'a söyleyemez. Asker Baker'a saldırıyı yanlış köye yapacağına dair ısrarlarını sürdürür fakat sarhoş binbaşı Baker en sonunda o keşif askerini de vurur. Şefin orada olmadığı bilgisini edinen farklı keşif askerleri de vardır aslında. Fakat Baker'ın acımasızlığı karşısında susmakla yetinirler ve Baker iki yüz atlı süvariyle saldırıyı başlatır. Saldırı yapıldığı sırada kış ayı olduğu için kabile beraber uyuyordu. Fakat bir detay çok can alıcıydı. Kabilenin erkeklerinin neredeyse tamamı şafak sökmeden kabileden ayrılmış ve bizon avına gitmişti. Baker ve Süvari Birliği tüfeklerle ve makinalı silahlarla uykusunda olan çoğu kadın ve çocuğun bulunduğu kabileye baskına başlar. Birlik iki yüz elliye yakın Kızılderili'yi infaz eder. İnsanlar uyurlarken çadırlarını ateşe verirler. Bu sayının iki yüzden fazlası kabilenin erkekleri ava gittiği için kadın ve çocuklardan oluşmaktadır. Birlik ise bir asker kaybeder. O asker de atından düşerek yaralanmış ve bu yaralanmanın sonucunda rahatsızlanarak ölmüştür. Alkolik Baker ve yine alkolik olan askerleri ölü sayısını aceleyle ve sarhoş olarak saydıkları için yüz yetmiş üç olarak rapor eder. Ve evet, ne aradıkları şef oradadır ne de baykuş. Fakat bu binbaşının umrunda bile değildir. Yüzlerce Kızılderili'nin ölmüş olması ve ona söylenen sert bir darbe emri yerine getirilmiştir. Ve saldırının yapıldığı kabile aslında Amerikan hükümetiyle anlaşma imzalamış bir kabiledir. Köyün reisi Heavy Runner hükümetle yapmış olduğu anlaşma karşılığında kendisine verilen ve kampın güvencesi olan bir Amerikan bayrağını sallayarak askerlere durmalarını, barış imzalamış olduklarını anlatmaya çalışsa da askerler umursamaz ve saldırı esnasında onu da vururlar.
Köydeki saldırıdan ve tecavüzden kaçmayı başaranların büyük kısmı Marias Nehri'nin soğuk sularına kendini atmış ve eksi kırk derece havada donarak hayatını kaybetmiştir. Bir şekilde hayatta kalanlar bu hikayeyi nesilden nesile bugünlere taşımışlardır. Katliamdan bir hafta sonra haberi alıp yerli halkla birlikte köye giden bir Amerikan teğmen, barış imzalamış olan köyde öldürülenler arasında savaşabilecek yaşta ve güçte yalnızca on beş kişinin olduğunu, ölenlerin kadın, çocuk ve yaşlılar olduğunu rapor eder. Gönderilen rapor hükümet tarafından Washington'da onaylanınca olay kamuda da duyulur ve beyaz halk bu trajik duruma ve suçsuz insanların ölümüne büyük tepki gösterir. Asıl emri veren General Sheridan, Baker'dan gelecek olan raporu beklemeden bir basın açıklaması yapar ve öldürülenlerin çoğunu kabilenin genç savaşçıları ve tehlikeli olduklarını ifade ederek protestoları yatıştırır. Asıl hedef olan şefi yakalayamamış olması, olayla ilgili olmayan masum sivilleri katletmesi, yanlış beyanlar içeren raporlar düzenlemesi yüzünden herkes tarafından alkolik olduğu bilinen binbaşı Baker suçlu olarak görülürken general bir şekilde gücünü kullanarak maalesef binbaşıyı da aklamayı başarır. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve benim için çok önemli olan yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoya dek iyi olun.